Gündelik hayatta izlenilen ve veya oynanan dizi, filmler ve dijital oyunlar sanıldığı kadar masum olmayabiliyor. Akıllı işaretler ebeveynlerin çocukları rahat kontrol edebilmesini kolaylaştırırken bazen dikkatlerden de kaçabiliyor.
Dizi ve filmler başta olmak üzere birçok yayın platformunda kullanılan akıllı işaretler, ebeveynlerin çocukları rahat kontrol edebilmesini kolaylaştırıyor. Ancak bu durumun kontrol edilememesi durumunda tehlikeli boyutlara ulaşmasına neden olabiliyor. Tehlikeli sayılabilecek televizyon programlarının ve dijital oyunların kültürel yozlaşmaya, ruhsal ve psikolojik sorunlara temel hazırladığına dikkat çeken uzmanlar, bu tip durumlarda ebeveynlerin çocuklarına yaklaşımının çok önemli rol oynadığının altını çiziyor. Vatandaşlar filmlerin, dizilerin ve dijital oyunların çocukların kişiliklerini değiştirdiğini söylüyor.
Doğduğunda kulağına kâmet ve ezan okunarak hayata başlayan çocuklar e, dizilerle, filmlerle olumsuz mutlaka e, yansıması oluyordur.
Çok etkiliyor. Yani yüzde doksana varan bir etki var.
Hem de çok büyük şekilde. Oradaki yaşanmış bir senaryoyu çocuk olduğu için bu hayat bu diyor.
Tabii ki etkiliyor. Yani e, çocukların zekalarının en açık olduğu, yani onlar biliyorsunuz boş bir levha. Onlara ne verirseniz ileride o yedi yaşına kadar, atıyorum yedi yaşına kadar izlediği diziler, filmler onlar için çok önemli.
Daha çok e, savaş odaklı şeyler başlatıldı. E, işte bir ülkeyi ele geçirme, bir şehri ele geçirme gibi ya da işte e, adını şey yakalama e, diye kondu. Terörist yakalama, şey yakalama. E, o tür şeyler de biraz değişti. Değişti bu aralar. E, <laughs> gençler birazcık daha e, işin o yönüne şey yapıyorlar. Artık kendileri e, gerçek hayatta yapamadıkları şeyi, e, vurdu kırdı şeylerini e, orada e, yapmaya çalışıyorlar ve kendilerini orada gerçekleştiriyorlar.
Ondan sonra çocukların mesela akşamları dışarı çıkmaları olsun, sosyal hayata katılımları olsun. Filmlerde gördükleri gibi zannediyorlar hayatı.
Filmlerde nasıl insanlar birbirlerini film icabı hani gerçekten öldürmüyor ama çocuk bunu normal zannediyor. Gidip arkadaşına bıçağı sapladığında sonra beş dakika sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi kalkacağını düşünüyor. Çocuk bilinciyle baktığınızda.
Ebeveynler iş yoğunluğundan dolayı çoğu zaman çocuklarıyla ilgilenemediklerini söylerken çocukları kendilerinden çok televizyonla zaman geçirdiğine işaret ediyor.
Şu anda önlem almak o kadar zor ki geçmişte belki atıyorum bir saat kısıtlaması koyuyorduk çocuklara, atıyorum dokuzdan sonra sekizden sonra. Şu anda da güya televizyonlarda işte şiddet içeriklidir diye amblemler var ama işte Netflix var, atıyorum bir sürü televizyon kanalı var. Yani önüne geçemiyorsunuz. Çok zor. Şu anda çok zor.
Alamadık. Niye alamadık? Babanın olmayışı. Annenin biraz da babanın üzüntüsüyle veyahut da o rahatlığıyla çocuklarla ilgilenme işi on dokuz yaşındaki ve yirmi bir yaşındaki iki kız uyuşturucu batağında.
Yani bir şeyler söylüyoruz. <clears throat> Seçim konusundan, ne yapmaları gerek konusunda da çok da fazla e, üzerinde şey yapmak istemiyorum. Birazcık da e, onlara gereken şey verdikten sonra tercihi onlara bırakıyoruz. Yüzde yüz de üzerlerinde bir şey oluşturmuyoruz yani.
Konunun uzmanı Konya Teknik Üniversitesi Dış İlişkiler Koordinatörü Doçent Doktor Yağmur Küçükbezirci, dizi ve filmlerdeki bazı faktör ve simgelerin çocukların bilinçaltında yer ettiğine dikkat çekiyor.
Buradaki ekranlardan bize yansıyan, o ekranlardan yansıyan programlarda görünen şu ki oradaki karakterler, oradaki e, rollerini oynayan insanlar çocukların bilinç altında idol olarak yer ediyor. Dolayısıyla burada şu tartışılmaz, kesinlikle tartışılmaz, dizi ve filmler bizim özellikle çocuklarımızın zihinlerinde, bilinç altlarında özellikle yer ediyor.
Yaratılış itibariyle merak uyandıran sembollerin çocukların dikkatini çektiğini belirten Küçükbezirci, ebeveynlerin çocuklarını dijital dünyaya teslim ettiğini söyledi.
Bu işaretler insanların daha çok ilgisini çekiyor. Örnek olsun diye söylüyorum. Artı on sekiz var ise orada on on iki yaşındaki bir çocuk bu artı on sekiz işaretini gördüğü zaman daha çok ilgisini, daha çok e, merakını çekiyor ve onu izliyor. Ha bu konuda ebeveynler bilinçli mi ya da dikkat ediyor mu? Ya işin açıkçası kendi gözlemlerime dayanarak söylüyorum. Ebeveynler zaten ekrana çocuklarını teslim etmiş vaziyette. Çocuklarını ekrana teslim etmiş. Bu e, televizyon olabilir, cep telefonu olabilir ya da diğer dijital ekranlar olabilir. Maalesef ailelerimiz bunun farkında bile değil.
Doçent Küçükbezirci, dizilerin ve filmlerin yönlendirmesiyle yetişen bir kuşağın topluma fayda sağlayamayacağına dikkat çekti.
Ama bizlerin değil, gelenek göreneklerimize bağlı değil, tamamıyla televizyonun ya da ekranların, dizilerin, filmlerin yönlendirmesiyle yetişen bir kuşak, gelecek kuşaklardan bahsediyorum. Ne derece bizim e, gelenek göreneklerimizi yansıtabilir? Ne derece milli manevi değerlere bağlı kalabilir? Gerçekten burada en önemli olan şey anne ve babalar özellikle çocuklarına farklı aktiviteler bulmak zorunda. Yani sadece ekrana kilitli, ekrana bağlı çocuklar değil de örnek olsun diye söyleyebiliriz. Çocuklarıyla birlikte resim yapabilirler, yaş grubuna göre pikniğe gidebilirler.
Farklı aktiviteler yapabilirler. Yani dijital dünyadan, dizilerden ve filmlerden çocuklarını biraz geriye doğru çekip, biraz değil biraz fazlasıyla geriye doğru çekip çocukların bu şekilde kesinlikle gelecekleri garanti altına alınmalıdır diyorum.
Evet, gelecek nesli bekleyen tehlikeleri de uzmanından dinlemiş olduk. Konya Aile Hekimler Derneği üyeleri.